Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine yaklaşık on altı kilometre, sahile de Denizkent'e de on kilometre mesafede Körpeağaç Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Körpeağaç Mahallemiz Balıkesir Gönen ilçe merkezine on altı. Denizkent, Çifte Çeşmeler, Şirin Çavuş, Musakça sahiline de yaklaşık on kilometre mesafede beş yüz seksen metrekare arsa içerisinde görmüş olduğunuz gibi taştan yapılmış bir ahır, dam, samanlık ve seksen metrekare, yaklaşık seksen doksan metrekare oturum alanına sahip iki artı birden oluşan müstakil bahçeli bir köy evimizin çekimiyle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evimiz görmüş olduğunuz gibi dış cephe montalaması, yalı baskıları yapıldı. Daha önceden evimizin tuvaleti, banyosu içeride, e, yoktu. Küçük bir banyosu vardı. Tuvalet bahçedeydi. Bahçedeki tuvaleti yıktık. Güzel bir banyo, tuvalet yaptık arkadaşlar. Bahçemize görmüş olduğunuz gibi güzel toprak çektik. Herhangi bir sebze, meyve ekebilmesi için bahçemizin toprağını çektik. Peyzajını yaptık. Görmüş olduğunuz gibi buradan da bu şekilde bir evimize giden yürüyüş yolu yaptık arkadaşlar. Şöyle bir bahçemizi gezelim. Bakın şöyle alayım ben şeyi, kamerayı. Şimdi sen bana bir şeyin kapısını açar mısın İbrahim? Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Su tesisatları değişti. Kanalizasyon hattı değişti. Bakın görüyorsunuz, evimizin dış cephesi yapıldı. Montalaması, ısı yalıtım yapıldı arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bakın taştan yapılmış pirket taş duvar şeklinde karışık. Burada depo amaçlı kullanabileceğiniz, ufak çaplı hayvancılık yapabileceğiniz burada ufak bir ahırımız var. Hemen yanında yine aynı şekilde burada da daha önceden koyun bakıyorlarmış. Ufak tadilatla burası görmüş olduğunuz gibi burada tahta çakmışlar arkadaşlar. Siz burasını bir elden geçirip hayvancılık yapmak istiyorsanız elden geçirip burasını kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz yerde eskiden tuvalet vardı. Burasını yıktık. Bahçemizde görmüş olduğunuz gibi incir ağacımız. Hemen yan tarafında iki tane ceviz ve söğüt ağacımız mevcut arkadaşlar. Bakın evimizin komple dış cephe montalaması yapıldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Güzel bir şekilde dış cephe montalamamızı yaptık. Kapıyı açabilirsin İbrahim. Şimdi içerisine geçelim. Daha önce burada eşyalar vardı. Mal sahibi boşalttı. Eşyalar çıktı. İç, iç, içerisinin boyası yapılıp verilecek arkadaşlar. Teslim edilecek. Bakın buraya güzel bir sahanlık yaptık. Burada geniş bir hol vardı. Burasını kapattık. Buraya bir banyo ve tuvalet ekledik arkadaşlar. Bakın burada geniş bir holümüz var. Hemen girişte buraya bir banyomuzu koyduk. Bakın yerlerin, duvarların kale bodurları, banyo dolabı, klozet, duşakabin ve duş fiskiyesi arkadaşlar hazır. Evet arkadaşlar, holle giriş yaptığımız hemen sağ tarafta burada bir mutfağımız var. Görüyorsunuz dolapları gayet kullanışlı. Bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi burada yeri var. Ancak banyoda da var. Nerede isterseniz oraya kurabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sağda burada bir odamız. Birinci odamız. Odalar gayet kullanışlı. Bahçeye bakıyor. Sabah güneşini alan bir oda burası. Aynı şekilde holde de bir aydınlatma. Güneşin doğduğu tarafa bakıyor. Burada ikinci odamız arkadaşlar. Görüyorsunuz odalar hem ön ve hem yan cepheye bakan iki tane aydınlatmamız. Ve burada da son odamız değerli takipçilerimiz. <clears throat> O da aynı şekilde hem ön cepheye hem de girişe bakan iki tane aydınlatmamız mevcut arkadaşlar. Evet, Balıkesir ili Gönen ilçesine on altı kilometre mesafede Körpeağaç mahallesinde beş yüz seksen metrekare arsa içerisinde yaklaşık doksan metrekare oturum alanına sahip iki artı birden oluşan burada tadilatı yapılmış, dış cephe montalaması yapılmış, yalı baskıları yapılmış. İçeri güzel tuvalet ve banyosu yapılmış. Burada köy evimizin çekimiyle sizlerle birlikte olduk arkadaşlar. Şöyle bir bahçeyi oradan İbrahim, şöyle bir bahçeyi buradan da bir geniş açıdan gösterelim. Biraz geri gelirsen. Bahçemizin peyzajı yapıldı. Toprak çekildi. İstediğiniz gibi buraya sebzenizi, meyvenizi ekebilirsiniz. Görmüş olduğum su tesisatlarımız değişti. Su borularımız değişti. İç cephede de aynı şekilde değişti arkadaşlar. Herhangi bir masrafı yok. Sadece içeride eşyalar olduğu için içerisini boyatamadık.
Eşyaları boşalttılar. İç cephesini de güzelce boyatıp o şekilde teslim edeceğiz arkadaşlar. Sahille yakın köy evi isteyenler için burası harika bir bahçesi, ceviz ağaçları, incir ağacı olan burada güzel bir köy evimiz var arkadaşlar. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız ya da boş bir arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır İbrahim
sıfır beş yüz otuz yedi altı yüz on altmış altı yirmi beş
sıfır beş yüz kırk iki iki yüz on altı on dokuz otuz iki mi?
on dokuz otuz iki on dokuz otuz iki.
İsmail abi sıfır beş yüz kırk iki iki yüz on altı on dokuz otuz iki. Unutmamışım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Videomuza beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi inşaat, hafriyat, peyzaj çalışması, beton direk, tel çit gibi işlerinize her daim hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Videolarımızın devamı gelecek. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın arkadaşlar.